Efendim merhabalar, günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutlu hafta sonları diliyorum. Balıkesir Haber T V kanalında biz yine bu hafta sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Vallahi koşa koşa geldim sizinle yemek yapmaya. Böyle bir hafta olunca aradan şöyle bir zaman geçince özlüyorum açıkçası. Ee, çok keyif alarak böyle yorgun da olsam koşa koşa geldim sizinle yemek yapmaya. Bu hafta çok güzel e, menü getirdim size. Bakalım birlikte neler yapacağız. Ee, bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Geçen hafta Perşembe, çarşamba günüydü sanırım. Ee, benim güzel memleketim, güzel Balıkesir'im İstanbul Kuruçeşme Divan'da gastronomi şehri olarak kendileri elli çeşit peynirli kitabı ve elli çeşit ekmeğiyle bir kitap lansmanına katıldı. Orada bir ev sahipliği yaptılar kendilerine. Benim güzel şehrime yakışmaz mı? Güzel olmaz mı? Gururlandım, onurlandım, çok mutlu oldum gerçekten. Bize gelen o haberler ve resimler, videolar inanılmaz keyif verdi bana. Bu kitapların yazarı olan sevgili Berrin Bal Onur hanımefendi ve Neşe Aksoy Biber hanımefendiye de gerçekten inanılmaz teşekkür ediyorum. Her birinin emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Kitabı da en yakın zamanda istiyorum. Elime geçmedi henüz, alamadım ama gerçekten çok da merak ediyorum. Umarım bana da en kısa sürede ulaşır ve ben de keyifle e, şehrimin, e, Balıkesir'imin o güzel e, her bir zenginliğiyle tekrardan gurur duydum efendim. E, gel, tekrardan kendilerini tebrik ediyorum. Şimdi bu hafta e, sizlere şöyle güzel bir menü hazırlayacağım. E, kirde kebabı yapacağız. Kirde kebabı e, ta Osmanlı mutfağından bu, bugüne kadar yansıyan bir yemek aslında. E, genelde İzmir ve Ege bölgesinde daha çok yapılıyor. Fakat ben e, şöyle söyleyeyim, onu size tanıtmak istiyorum ya. Ben böyle bir lezzet, böyle bir keyif alacağınız yemek e, daha önce inanın tatmadım. E, çünkü kirde biliyorsunuz ki lavaşa verilen isim, lavaş ekmeğine verilen bir isim. E, kirde kebabı deyince ana maddesi ne oluyor? Lavaş oluyor tabii ki. O lavaşı e, öyle bir halde baharatlarıyla e, güzel bir şekilde marine edeceğiz. Etlerimizi pişireceğiz ve ortaya çok böyle keyifli bir yemek çıkacak. Sonrasında e, tabii tatlısız olur mu? Asla mümkün değil, olmaz. Her evde şöyle tatlılar olsun istiyorum. Çocuklarımız keyif alsın, güzelce yesin, e, bu hafta sonunun tadını çıkarsın istiyorum. O nedenle e, yalancı tavuk göğsü yapacağız. Bisküvili.
Bunu neden yalancı diyoruz? Çünkü içerisinde gerçekten orijinalinde tavuk göğsü var biliyorsunuz. Ama ben tavuk göğsü kullanmadan yapacağım. O yüzden de kendisine yalancı tavuk göğsü tatlısı dedim. Bugün de tatlı olarak bunu tercih ettim. Hem pratik olacak hem ekonomik olacak. Her evde olsun, herkes yapabilsin istiyorum. O nedenle menümüz bu hafta böyle efendim. E ne yapalım? Açılışımızı yapalım mı hep birlikte? Şimdi size şöyle güzel bir dörtlükle seslenmek istiyorum. Malum havalar da soğudu. Ee, bununla alakalı size bir şey açıklamak istiyorum az sonra. Burnumda tütüyorsun denir ya özlenenlere. Ah be sevdiceğim, sen benim kalbimde alev alev yanıyorsun. Ee, bu şiirin bende çok böyle derin bir anısı var. Öncelikle onu söyleyeyim ben. Ee, ben çok kış mevsimini sevemiyorum. Aslında her mevsimin kendine has, kendine özel bereketi, huzuru, doğanın buna ihtiyacı var. O nedenle her mevsimin tadı bir başka. Fakat ben kış mevsimine karşı birazcık böyle artık nasıl denir, hani seviyorum tabii ki, sonuçta onu da Rabbim vermiş ama sevdiklerimi benden böyle kış mevsiminde aldığı için, kaybettiğim için beni şuramdan birazcık yaralıyor açıkçası. Soğuk havaları hiç sevemiyorum. Benim rahmetli babaannem Aralık ayında vefat etmişti. Kusura bakmayın, birazcık duygulandım. O benim her şeyimdi. O benim sağ kolumdu, kalbimdi, canımdı, ciğerimdi. Sanırım beni bir dünyaya getirmediği kalmıştı. Onu her gün, her dakika, her an anmadığım, düşünmediğim bir anım yok, hatırlamıyorum. Bana, beni ben yapan, e, bu vasıfları bana e, kazandırdığı için e, onu rahmetle anıyorum. E, çok özlüyorum. Gerçekten bu dörtlüyü de ona ithaf etmek istedim. Onu inanılmaz özlüyorum. Onun kokusu böyle burnumda tütüyor. Ee, böyle sıcacık sarıldığımda, evine gittiğimde, onu ziyaret ettiğimde e, inanılmaz sohbetlerimiz vardı. Büyüklerinizin kıymetini bilin ya, olur mu? Onları kaybettikten sonra inanın o zamanı kesinlikle geri alamıyorsunuz. Ben bunu doyasıya yaşadım. Ee, evliydim ama bir telefonu yeterdi. Kızım gel dediğinde her işimi bırakır koşa koşa giderdim ona. Ee, sanırım bu ara onu çok çok fazla özlüyorum. Nur içinde uyusun. Ee, Rabbim gani gani rahmet eylesin her birine, sevgili anneciğime, babacığıma, dedeme, bütün geçmişlerimize. Böyle güzel üç aylara da girmişken güzel dualarla Bütün geçmişlerimizi anıyorum. Ee, bizler de bir gün onların yanına gideceğiz. Kaçarı yok bunun ama güzel şeyler bırakalım. Sevgiyi, saygıyı, şefkati, merhameti asla hayatımızdan çıkartmıyoruz. Anlaştık mı? Hadi o zaman yemeklerimize başlayalım istiyorum. Şimdi efendim, e, kirde kebabı dedik. Kirde kebabından başlayacağım. E, önce şöyle tavamı ocağımın üzerine alıyorum. Kirde kebabı için kullanacağım malzemelerim iki adet lavaş olacak. üç yüz gram kadar e, dana kuşbaşı e, et kullanacağım. Ben jülyen tercih ettim. Onu da jülyen doğrayabilirsiniz. E, onun dışında birkaç tane yeşil biberimiz ve kırmızı biberimiz olacak. Çok fazla bir malzemesi yok. Altında yoğurduyla, lavaşıyla güzel bir tabak çıkaracağız. E, sonrasında size tatlıyla devam edeceğim ve tatlımızı yapacağız. Tatlımızda da etibör bisküvi kullanacağız. E, bütün malzemeleri yaparken sırasıyla birlikte sayacağım ben size. Şimdi tavamı ocağa koydum. Ardından etlerimi atacağım. Lavaşıma geçeceğim. Tatlıma geçeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Ocağa tavamızı koyduk efendim. O arada ben lavaşlarımı da hazır etmek istiyorum. Şöyle tatlı malzemesini çekeyim. Şimdi lavaşlarımızı şu şekilde kare kare keseceğiz. Bunları kızartacağız. Aslında kirde kebabını en büyük özelliklerinden birisi de lavaşı bu arada. Şu şekilde şöyle yapalım. Şöyle kare kare keseceğiz efendim. Evet. O kadar lezzetli olacak ki kesinlikle deneyin. Zaten yemediğimiz ya da tüketmediğimiz ürünler değil, sadece sunumları ve pişirme teknikleri farklılık gösteriyor. Şöyle kesiyoruz. Evet. Bana bir lavaş yeterli olacak. Ben size bir porsiyon olarak göstereceğim. Siz evde yapacağınız zaman ölçüleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi birazcık şöyle tavama yağ koyacağım. Evet. Sonrasında da lavaşlarımızı kızartacağız. Şu şekilde.
Şöyle birazcık kızarsınlar. İstediğimiz bu. Sonrasında da kızgın tavaya etlerimizi atıyoruz efendim. Şöyle. Şu şekilde. Hiç yağ koymuyorum arkadaşlar en başında. Çünkü zaten etim hafif yağlı bir et. Ama pişim aşaması sulansın. Ondan sonrasında koymamız gerekecekse koyacağız hep birlikte. Şimdi şöyle görüyorsunuz etlerimiz oluyor. Şimdi lavaşlarıma birazcık da baharat ilavesi yapacağım. Ben karışık baharat kullanıyorum. Çok yakışıyor çünkü. Size de aynı şekilde tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şuradan hemen lavaşlarımı da karıştırıyorum. Bu hafta pirde kebabı yapıyoruz efendim. Şöyle etlerimizi karıştıralım. Etleri önden biraz marine ettim ben. Dilerseniz siz de edebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar pratik ve lezzetli bir yemek olacak. Çok fazla kurutmayın arkadaşlar etinizi. Şimdi zaten o kendi yağını, suyunu salacak ve kendi suyuyla, lezzetiyle pişecektir. Hemen şöyle şunları kaldıralım. Lavaşımızı da kontrol edelim. Evet. Efendim şimdi etlerimiz gördüğünüz gibi pişiyorlar. Lavaşımız neredeyse oldu. Bir yandan da tatlımıza başlayalım istiyorum. Tatlımız için de yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Şöyle yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı. Ben margarinle yapıyorum şu anda. Birazcık eritiyoruz. Şöyle. Evet. Şöyle erisin. Sonra bir su bardağı kadar un ilavesi yapacağız. Şöyle. Ne yapıyoruz efendim? Yalancı tavuk göğsü yapıyoruz. Bisküvili. Şimdi şu şekilde kavuruyoruz. Unu biraz kavuracağız. Etlerimiz de pişiyor. Şöyle.
Evet. Unu kavururken çok fazla e, renginin kararmasına izin vermeyin arkadaşlar. Birazcık kavrulması bizim için yeterli olacak. Şöyle. Lavaşlarımız da oldu. Bir yandan evet. Onları aslında şöyle alabiliriz kenara. Evet. Etimiz de bir yandan oluyor. Etimiz suyunu çekti. Şimdi biberlerini ilave edeceğiz. Birazcık daha kavrulsun. Şöyle gördüğünüz gibi unumuzu kavuruyoruz. Sonrasında bir su bardağı kadar şeker kullanacağız. Ben biraz bardağımın ölçüsünü büyük tuttum. Çünkü birazcık tatlı seviyorum açıkçası. iki yüz gram kadar şeker kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi bir bardaktan birazcık daha fazla koydum şekerini. Çünkü tatlı olmasını istiyorum, öyle vursun damaktan. Şöyle kavuruyoruz efendim. Birazcık daha kavrulsun. Diğer yandan hemen etlerimize bakıyorum. Artık sebzeleriyle buluşturacağım. Bir adet kırmızı biber, bir adet de yeşil biber kullanıyorum. Şöyle. İki diş de sarımsak kullanacağım. Şöyle hemen içerisine atmak istiyorum. En son baharatını vereceğim ve birazcık da tuz ilave edeceğim. Şimdi sebzelerle birazcık pişsinler. Bu arada buraya mantar da ilave edebilirsiniz. Orijinalinde mantar da kullanılıyor. Ee, açıkçası ben bulamadım. Çok gezemedim. Ee, o nedenle mantar e, koymadım ama isterseniz koyabilirsiniz tabii ki. Şimdi diğer yandan da tatlımız oluyor. Sütünü ilave edeceğim. bir litre süt kullanacağız arkadaşlar tatlımıza. Dediğim gibi çok fazla kavurmayın, un helvasına dönmesin. Çünkü o e, ağırlaşabilir çok fazla kavrulduğu zaman. Bir paket sütünü ilave ediyorum. Şöyle.
Şu şekilde. Evet. Ne yapıyoruz efendim? Yalancı tavuk göğsü tatlısı yapıyoruz. Az sonra onları bisküvi ile buluşturacağız. Ve çok lezzetli olacak efendim. Evet, bir litre süt ilave ettik. Şöyle. Şimdi bu şekilde pişireceğiz. Sonra da borcama bisküvilerimizi dizeceğiz. Birlikte bu aşamaları da size göstereceğim. Efendim tatlımız oldu. Şu an şimdi onu kenara alacağız. Üzerine bir paket vanilya atacağız. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada etlerim de olmak üzere. Artık baharatını verebiliriz. Şöyle aynı anda biraz başınızı döndürüyorum ama görüyorsunuz ki aynı anda hem tatlımızı hem de yemeğimizi yapıyoruz efendim. Şöyle baharatlarını da verdim. Çok az da tuz var içerisinde. Çok fazla kurutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle yumuşacık. Zaten mühürledik etleri biliyorsunuz en başında. Bir dakika sonra alacağım. Şimdi tatlımıza dönersek vanilyasını koyduk. Şimdi birkaç dakika efendim şöyle blende edeceğiz. Şu şekilde. Daha pürüzsüz bir kıvamı olacak. Daha ipeksi olacak. Bu işlemi birkaç dakika yapacağız böyle. Böyle. Evet. Şu şekilde yeterli efendim. Hemen kaldırıyoruz. Şimdi ben şöyle bir e, dikdörtgen borcam tercih ettim. Üzerine bisküvilerimi dizdim. Bu arada etim de pişti arkadaşlar. Onu da aldım hemen ocaktan. Ee, sonrasında şöyle kepçe yardımıyla dizdikten sonra, bu arada iki renk kullanacağım ben bisküviyi. Hem e, kakaolu hem de sade bir bisküvi kullanacağım. Bu şekilde yapacağız. Şöyle efendim. Sonrasında şuradan ben bir Erdem müsaade edersen kaşık yardımı da olur. Şöyle düzlüyoruz.
Şöyle yapalım. Zaten yumuşa, yumuşayacak şimdi. Ee, normalde dört beş saat dinlendirirseniz tabii daha da güzel olacaktır. Şuraya da birazcık ilave edelim. Evet. Şöyle efendim. Evet. Sonra kakaolu bisküvilerimizi dizeceğiz sırasıyla. Bu şekilde dört kat <clears throat> dört kat yapalım efendim. Hala sesim düzelmedi. Gördüğünüz gibi. Şöyle diziyoruz. Sonrasında yine tatlımızdan dökeceğiz. Üzerine sade bisküvi. En son kata tekrardan kakaolu dökebiliriz. Evet efendim, bisküvili yalancı tavuk göğsü tatlımız hazır. Ee, şimdi ben üzerlerine dediğim gibi dört kat e, bisküviyle kapladım. Ee, bir sıra kakaolu, bir sıra sade bisküvi, petibör bisküvisi e, onunla yaptık. E, her katına da muhallebimizden sürdük efendim. Süsleme aşamasını size gösteremedim. E, fakat zaten gördüğünüz gibi hemen kenarlarını yeşil fıstıkla süsledim. Şu orta göbeğine de e, bu ölçüde bulunan bir fincan olur, kap kep e, kağıdınız olur, e, çay bardağınız olur. Onları kapatıp e, üzerine kalan kırık bisküvilerimizi de rondodan geçirdim ve üzerine serpiştirdim. Dediğim gibi dört beş saat dinlendiğinde müthiş bir tatlı olacak. E, programın sonunda olmazsa keseriz. E, arasındaki katmanları da görürsünüz. Bu arada etimiz de oldu biliyorsunuz. Şimdi hemen tabaklamasına geçeceğim. Kirde kebabı yapıyorduk efendim. Kirde kebabımız için ilk önce şöyle biraz süzme yoğurdumuzu tabağımıza alıyoruz. Servis edeceğiniz tabağı bu arada bu şekilde yapabilirsiniz. Ama büyük porsiyonlarda yapmak isterseniz aklınızda olsun. Böyle küçük bir tepside de bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız. Şuradan da kaşık yardım edeyim. Kaşık da kalsın istemiyorum. Hiçbir şey <laughs> israf olsun istemiyorum. Şöyle düzenleyeceğim. Süzme yoğurt koydum altına. Sarımsak kullanmadım.
Sade bir yoğurt efendim. Bu şekilde ortasını düzledik. Sonrasında şimdi şöyle ben birazcık nane kullanmak istedim. Şöyle nanelerimizi Erdem şöyle yakından göstereyim mi? Etrafına çemberleyeceğiz efendim. Şöyle. Biberiye de kullanabilirsiniz dilerseniz. Fesleğen de kullanabilirsiniz. Şöyle körpecik ben nanelerim var. Onlarla süslemek istedim. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle nane filizlerini koydum tabağın etrafına. <clears throat> Gerçekten ses gitti yani. Erdem. Nasıl iyileşeceğiz Erdem? Ha? <laughs> Erdem yalnız hiç konuşmuyor bu arada. Canım kardeşim benim. Hı. Şöyle etrafını geçtim. Sonrasında kızartmış olduğumuz lavaşlarımız vardı biliyorsunuz. Onları da şöyle etrafını dönüyoruz. Zaten e, ana ürünü aslında özelliği bu kebabın e, lavaş arkadaşlar. Lavaş ekmeğini bu şekilde sosluyorlar. E, bu tamamen benim yorumum bu arada. Siz isterseniz lavaşları en alta da koyup üzerine yoğurt e, koyarak da yapabilirsiniz. Ben birazcık hafiften süslemek istedim. Şöyle lavaşlarımızı diziyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Harika bir lezzet. Kirde kebabı yaptık efendim. Aman Allah'ım. Tam bir lezzet şöleni oldu şu anda. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Ortasına pişirmiş olduğumuz etlerimizden koyacağız. Şöyle.
Çok fazla sebze kullanmayın. Hemen ben birer tane biber koydum içerisine. Baharatlarını koydum. Evet efendim, bu şekilde servis ediyoruz kebabımızı. Şöyle yakından da gösterebilirsin Erdem. Şöyle. Ne yaptık efendim? Kirde kebabı yaptık. Şöyle inanılmaz bir lezzet. Her evde olabilecek malzeme. Bunu illa etle yapacağız diye bir şart yok. Dilerseniz e, tavuk eti de kullanabilirsiniz. E, köfte de kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde tercih edebilirsiniz. Evet efendim, yemeklerimizi yaptık, tatlımızı yaptık. Ee, inşallah yemeğe de nasip olsun. Evinizde denediğinizde bana da fotoğraflarını gönderirseniz, e, mesajlarınızda bildirirseniz, yorumlarınızda bildirirseniz çok mutlu olurum efendim. Beni nerede, her, ne, nasıl izliyorsanız, sesim size nasıl ulaşıyorsa her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Her birinize sonsuz teşekkür ediyorum. E, bu haftanın da sonuna geldik. Çok güzel bir şekilde yemeğimizi yaptık. Bütün güzel enerjilerimi, sevgimi size gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Hafta sonunuz huzurlu, mutlu geçsin efendim. Allah'a ısmarladık.